Bir mangal yaptım var ya. Öf. Çok fena oldu. Telefonundan bir çekmiş olmam lazım. Onu bir koyarım. Ufak bir girizgah diyelim ona. Dark nerede ya? Dark. Ne yapıyorsun? Gel video çıkacağız Dark. Gel. Dark. Ünlü olacaksın mı Dark? Ha? Bir hareket yap. Dön şöyle. Dönmeyeceğim mi? Dönmedi. Havla. Hav. Yok mu da? Tamam neyse. Keyifçi. Fena keyifçi. Şimdi şöyle oturayım. Kendime güzel de bir background ayarladım. Bak al sana background gibi background. Arada şu kurbağaların sesini duyabilirsiniz. Arada değil, sürekli duyacaksınız galiba. Neyse çok önemli değil. Kısa bir video. Çok kısa. Telefon her ses var. Boş ver. Şimdi uzun zamandır video koyamadım. Koyamamın nedeni işte taşındım ettim bilmem ne falan. Arada canım istemedi. Arada burnumda sivilce çıktı. Bu ne lan dedim, böyle video çekilmez. Ama sonuçta yine bir fırsatını bulup çekebilirdim. Şu anda bir çekmiş olduğum bir video var stokta. Onun editini yapıyorum şu anda. 45 dakika video çekmişim. Ya onu editle editle bitmiyor o da. Muhtemelen ondan sonra bu videoyu koyarım. O videoda hangi kategorilerde YouTube kanalı açabilirsiniz? Çünkü çok soruyorlar işte ben de YouTube kanalı açmak istiyorum, ben de açacağım. Ne açsam bilmiyorum falan. Ufak tefek birkaç kategoriden bahsettim. 3-5 yorum attım. 3-5 motivasyon. Önce onu paylaşırım herhalde. Yani umarım. Bakacağız. Belki de bunu paylaşırım. Ya uzun zamandır video paylaşamıyorum. Aslında paylaşmam gerekiyor. Çok fazla bahanelere sığınıyoruz. Yok işim vardı,
Ulan işin varsa vergi levhan nerede? Ay.
yok yorgundum, yok başım ağrıyordu, kıçım ağrıyordu bilmem ne. Bahane üretmeye gerek yok. Düzenli. Bak sürekli paylaşım. Düzenli paylaşım. Bunu sürekli yapmamız lazım. Yaptığımız sürece hem Instagram'ında, YouTube'unda, bütün sosyal medyaların algoritması bu artık. Sık paylaşım yapacaksın. Sıktan kastım hani düzenli paylaşım yapacaksın. Düzenli paylaşım yapmanın yanında da etkileşimin olacak. Bol bol etkileşim. Hani o YouTuber'lar sürekli daha videoyu açar açmaz diyor ya. İşte arkadaşlar kanalımı beğenin, videoyu beğenin, abone olun, yorum atın bilmem ne. Onlar gerçekten çok önemli. Biliyorum bazen böyle lan daha dur videoyu izlemedik diyorsunuz.
Ama önemli. Beğenin arkadaşlar. Abone olun. Bak adamlara da abone olun. İzlediklerinizi beğenin, yorum atın. Bir yorumunuz varsa. Boş boş da olsa da yorum atın. Fark etmiyor. Yorumun kalitesi ya da yorumun düzgünlüğüne bakmıyor YouTube. Ya da herhangi bir mecra. Ha bununla işte bir sürü yorum atmışlar, etkileşime geçilmiş, beğenilmiş, paylaşılmış. Ona bakıyorlar. O yüzden düzenli olarak fark etmez mi? Bak arkama aldım. Bak herhangi bir ambiyans yok, ışık yok, tesisat yok. Elime aldım kamerayı. Baya dümdüz çekiyorum. Bak saça bak. Rezalet. Fark etmiyor. Çek araya bir şeyler, ufak tefek şeyler çek. İlla ciddi böyle işte setup kurdum, ışık bilmem ne, ses girdi çıktı. Bunlara çok gerek yok. Çek sen. Aralara böyle hap videolar sıkıştır. Güzel güzel videolar sıkıştır. Paylaşım yap. Ben de hani ben söylüyorum ama en son 5 ay mı oldu, 6 ay mı oldu artık kaç ay oldu bilmiyorum paylaştığım video. Benim de kesinlikle düzene geçmem lazım. Ama biraz tasarımları toparladık. 3-5 müzik çalışması yaptık. Susacağım mı artık ya? 3-5 çalışma yaptık. Arada monitöre bakacağım çünkü saçım rezalet oluyor. Ben de sık sık video paylaşmaya devam edeceğim. Artık düzene oturtturduk. Bu arada Twitch yayınlarına da yavaş yavaş bir düzen getireceğim. Muhtemelen 3-5 oyun olur. 3-5 muhabbet olur. Satranç olur. LoL olur. Hangisini seviyorsanız. Video izleriz biz de boş boş. Herkes video izliyor. Ben de video izliyorum. Tonlarca video izleyip duruyorum. Bari yayında izleyeyim en azından 3-5 içerik çıksın. Bu videoyu ne için çekiyorum?
A few moments later.
Vallahi hiçbir fikrim yok. Bu videonun amacı da sık sık video paylaşın olsun. Düzenli video paylaşın. Her yerden bir ses geliyor. Şu anda dağdayım. Huzur, keyif. Dağdayım, huzur. Şu arkadaki kurbağaların sesi de olmasa çok daha keyifli olacak. Paylaşın arkadaşlar. Paylaş, hiç şeye gerek yok. Yok ben konu bulamadım, başlık bulamadım. Ne bileyim ne diyeceğimi bilemiyorum. Kamera karşısında konuşurken kilitleniyorum. Ben de kilitleniyorum. Zaten kimisini kesip atıyorum. Onları anlıyorsundur zaten. Kesersin oraları. Saçmaladığın yerleri kesersin. Sen saçmala konuş. Aradan atıp geçersin. Bu bir motivasyon videosu olsun. Düzenli. Bak düzenliden kastım şu. Her pazar bir video çek. Her pazar bir video yayınlayacak şekilde bir kurgu yap. Bak pazartesi çek. Salı günü şöyle bir izle. Eksik varsa tekrar çek. Çarşamba, perşembe, cuma neyse onların editini yaparsın, kurgusunu yaparsın. Cumartesi son bir izlersin. Tekrardan izlersin, eksiği gidiği var mı? Pazar günü de yapıştır. Yapıştır gitsin, boş ver.
Devam. Paylaşmaya devam. Dark nereye gitti? Gitmiş. Tamam. Bu da böyle kısa bir video oldu. Anlamsız ama. Oh, güneş vurdu. Hadi ben kapattım. Görüşürüz. Dark. Dark. Yemek mi istiyorsun? Yemek. Yemek istiyor. Ben bunun yemeğini vereyim. Yemeğini vereyim. Paylaş. Paylaşım yap. Bol bol. Bas. Buna lan karanlık oldu. Tamam. Paylaş.